Tarladan hasat edilen ürünü kısa bir sürede distilasyon ünitesinin bulunduğu alana intikal ettirip uçucu yağın çıkarılması işlemleri başlıyor. Totalde de bakıldığında dekardan 6-8 kilogram, hatta çok iyi bir verim ve olduğu takdirde de bu oran 10-12 kilogramlara kadar uçucu yağ elde edilmesi mümkün. Lavanta uçucu yağı tabii bakıldığında sektöre özellikle kozmetik ve parfümeri sanayinde ve ya da bu sektörün gelişmiş olduğu ülkelerde ticarete konu olduğunu görüyoruz. Lavanta fiyatlarının biz genellikle arz talep dünyadaki her yıl yapılan üretim miktarına göre değiştiğini görüyoruz. Eğer üretim çoksa fiyatlarda tabii ki bir miktar düşme oluyor arz talep durumuna göre. Ama uzun yıllar ortalamasına bakıldığında yine arz talep durumunu dikkate aldığımızda lavanta üretiminde 1 kilogram uçucu yağın fiyatı 30 avro ile 120-130 avroya kadar çıkabiliyor. Edirne'de 1000 dekarın üzerine şu an 1100 dekar civarında bir lavanta ekim alanı söz konusu. Trakya bölgesi illerine de dikkate aldığımızda, yakın civarı dikkate aldığımızda bölgemizde özellikle Kırklareli, Tekirdağ ve Edirne'yi dahil ettiğimizde 3600 dekar civarında bir ekim alanı söz konusu.